Efendim aşk bahsindeyiz. Aşk bahsinde olunca Leyla ve Mecnun'dan bahsetmemek mümkün değil. Ama Leyla ve Mecnun bahsi de küçük bir bahis değil. Çünkü içinde her şey var. Hemen hemen bütün sevdaları içeriyor. Onların bir mecazı oluyor aynı zamanda. Eğer kişi Mecnun ise elbette bir Leyla'sı olur. Bu kadar arif, bu kadar şair boşuna yanmıyorlar, boşuna bir takım sözleri söylemiyorlar. Eğer aşk ateşine yanmamış olsalardı o sözler böyle inci gibi ortaya çıkmazdı. Demek ki en büyük keramet aşktır. Vereni unutmayan için o aşk asla bitmez ve insanı sürekli Mehmet kardeşimiz de söylediği gibi kemalata doğru sevk eder. Fakat vuslatın şöyle bir sıkıntısı var. İnsan sevdiğine vasıl olduğunda genelde vereni unutuyor. Ve ondan sonra aşk duygusu da değil mi, olağan hale geliyor ve insanın yükselmesi bir manada bu şekilde kesilmiş oluyor. Peki aşkın ilahisi ve beşerisi var mı? Bence yok. Çünkü aşk aynı kaynaktan gelir. Haktır onu veren. Eğer kişi zaten Allah murad etmese kimseyi sevemez, kendini de bilemez, kimseyi de bilemez. Fakat aradaki fark şudur ki işte demin söylediğimiz gibi o aşkı kime bağlar ise onun eseri olur. Allah'a bağlayan Allah'ın eseri olur ve o aşk onu erdirir.